Meine Mutter heißt Lisa. Mein Bruder heißt Mika. Meine Schwester heißt Noah. Mein Bruder heißt Karl.
Evet arkadaşlar, tavşan boyaması yapıyoruz. Şimdi sizle konuşacağız. Bugün nasılsınız? Yorumlara yazın lütfen. Sizi çok seviyorum. Yavrusunu önceden boyamıştım. Şimdi annesini boyuyorum. Çok tatlı boyayacağım annesini. Ama dişini boyamayacağım çünkü zaten tavşanların dişleri bembeyazdır. Bilirsiniz çünkü tavşanların dişi bembeyazdır. Bunu bilirsiniz. Ben o yüzden dişini griye boyamayacağım. Bununkini yanlışlıkla griye boyadım ama bununkini boyamadım. Zaten daha yeni boyuyorum. Evet arkadaşlar, Sertaç abi yazıyorsanız, izliyorsanız lütfen bir like atın lütfen. Şimdi bu tavşanı boyarken siz biraz sıkılabilirsiniz ama olsun. İzleme edebilirsiniz, bir şey olmaz ama Sertaç abi izleyenler like atsın. Bir de Sertaç abinin abonesine abone olun çünkü küfürsüz birisi. Biraz şöyle size tercih ederim Sertaç abiyi bilmeyenler. Minecraft videosu çekiyor. Bazen çocuklarıyla falan çekiyor. Şimdi şunu boyayacağız.
Şimdi bir dakika videoyu durduracağım. Şimdi pembe rengimizle burnu boyayacağız. Ve ağzın içini kırmızıya boyayacağız. Burada aslanı boyamıştım. Yavrusu minicik. Bir de ayıyı göstereyim size. İşte ayımız. <laughs>
Bu. Ben şimdi boyama yapacağım.
Ağzını da boyayalım.
Kalp geliştirici eğlenceli boyama.
İşte bitti arkadaşlar. Videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir de şurayı boyayalım sizlerle. Şu tavşan yerine boyadıktan sonra videoyu kapatacağım. Bu arada da arkadaşlar size eğer şöyle tilki videosu gibi bir şey çıktıysa onda benim yüzüm görünmüş olabilir. Özür dilerim. Neyse, bunu size açıklamama gerek yok. Şunun da boyayıp videoyu kapatacağım zaten. Tamam. Kitap okuma videolarımızı izlediyseniz lütfen, lütfen izlemiş olursunuz ama sıkılmış olabilirsiniz onu izlerken. Sıkılanların izlemesine gerek yok. Birazdan boyamanın tamamını göstereceğim. İşte videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Abone tuşu tam şöyle beyaz bir şekilde yazıyor. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tık. Bye bye.